Merhaba.
Merhaba. Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Şu an çok güzel bir yerdeyiz. Böyle bir hızlıca bir gösterelim arkamızı. Böyle kamp alanı. Küçük, e, bunların isimleri ne oluyor?
Çok güzel. Konteyner, ufak konteynerlerden oluşuyor.
Konteyner, aynen.
Hepsi böyle değil. Bazı e, bölgeler, bu, bu bölgede konteynerler var kalmak için. Başka bir bölgede e, kendi kamp ara- aracınızla gelip park edip burada konaklayabiliyorsunuz. Tesiste bayağı imkan var. İşte duş alanları olsun, elektrik prizleri olsun, yani yararlanabileceğiniz işte mutfak falan.
Evet.
Restoran da var bir tane aynı zamanda eğer pişirmek istemiyorsanız.
Aynen ama pişirmek istiyorsanız da açık mutfak var.
Evet.
Ee, sadece burada e, burayı kiraya, kiralayanlar, para verenler içeri girebiliyor.
Hı.
Ee, barkodla girilebiliyor aynen.
Barkodla giriş yapılabiliyor sadece içeriye.
Ya alana direkt barkodla girilebiliyor.
Evet. Ee, biz aslında kamp yapmaya gelmedik bu arada. Biz e, Amsterdam'dayız şu anda.
Evet.
Amsterdam'ı gezmek için geldik. Fakat bulabildiğimiz en uygun fiyatlı <laughs> kalınabilecek yer burasıydı ve o kadar hoşumuza gitti ki alan bize videoya eklemek istedik o yüzden.
Evet. Evet, çok, çok güzel bir e, yer oldu. Çok güzel bir deneyim aslında. Küçük bir e, konteyner olması.
Evet.
Hatta içerini de şimdi gösteririz.
Evet.
E, bir gösterelim hemen hızlı.
Gelin bakalım içeriye.
Evet.
Çok küçük. İki katlı bir ranza var burada. Şu camımızı kapatalım. Alanımız daralıyor cam açılınca. Böyle iki katlı benim boyumdan hallice bir ranza var.
Evet, yani iki kişilik.
Ufak eşyalarımızın bulunduğu bir dolap.
Şurada dolap.
Başucu lambalarımız.
Işıklar var, hepsi çalışıyor. Prizlerimiz var.
Aynen.
Şurada ısıtıcı var böyle.
Evet. Bir tane de ufak bir masa yapmışlar. Dağınıklığımızın kusuruna bakmayın.
<laughs> Aynen.
<laughs> İşte öyle. Bu kadar.
E tabii ki burada iki tane sandalye var ve burada küçücük bir balkonumuz var.
Aynen. Evet.
Ee, yani güzel küçücük bir alan.
İşte bu kadar. Böyle. Kollarımı açsam sağdan sola değiyor gibiyim şu anda.
Evet.
Gün başlasın.
O zaman gün başlasın.
Let's go! Heineken'da müzenin sırasında bekliyoruz. Bize şunlardan ikişer tane verdiler.
Her biri bir bira demek.
Bira. This was also a perfect location because in front of the building we have the canal.
So when you have less volume, it's easier to warm it up, maybe to seventy-five, seventy-six.
Hops are added for the bitter flavor.
Güzeldi.
Çok güzeldi.
Golden. Why is it golden? Three, two, one. Enjoy your beers, guys.
Ama birincisi senin adın. Hangisini istersin?
Soldaki.
Bunu.
Amsterdam. İlk üç beş dakikasında dedim bu kadar sıkıcıysa bütün hepsi yani evet yani bir de yirmi iki euro bir tanesi yani pahalıydı.
Yandık. Boşa gitti para.
Yani değmesini istedik.
Pahalı canım.
Ya tabii sonunda bira falan veriyorlar ama yani ama sonrasında yaşananlar çok süperdi.
Çok güzel.
Yani beklentimin de üstüne çıktılar. Orada biranın nasıl yapıldığını, nereden, hangi proseslerden falan geçtiğini falan gösteriyorlardı.
Aa evet. O, o da
Yani çok Mükemmeldi.
Evet.
İçeride bira denettiler.
Bu kadar bira seven bir insan değilim ama e, büyük ihtimalle ambiyanstan ötürü e, aşırı derecede güzel geldi bana tadı.
Evet. Bir de içeride bir e, içeride bir biranın nasıl hazırlandığını gösteren bir oda var. O odadan çıktığın anda servis ediyorlar. Çünkü ben içeride artık sona yakın ağzım sulanmaya başladı. Çünkü o kadar iyi reklam yapmışlar ki.
<laughs> Evet.
O kadar mükemmel ki biranın dökülüşü falan sanki içindeymişsin gibi şeyin.
Sen de bir biraymışsın gibi hissediyorsun orada.
Evet ve sona yakın ağzım sulandı yani. Dedim dedim şimdi ben bunu içmezsem olmaz yani dedim. <laughs> Sonu bekleyemem. Bir de baktım kapıda bekliyorlar zaten ellerinde. Zaten büyük ihtimalle herkes öyle hissediyordur orada olan. Bilerek bu tasarlanmış bir şey.
Bence de.
Şimdi yürüyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi e, büyük ihtimalle herkesten duymuşsunuzdur. Amsterdam ve internette görmüşsünüzdür Amsterdam'da bisiklet olayını.
Evet.
Aşırı çok kullanılıyor. Ben bu kadar tahmin etmemiştim.
Arabadan çok bisiklet var trafikte.
Evet evet. Hatta bazı yollarda, bazı yerlerde, bazı sokaklarda e, bisiklet yolları araba yollarından büyük.
Evet.
E, arada tram yolu var. Tram yolunun üstünden araba gidiyor.
Doğru.
Kenarda tram yolundan ve araba yolundan büyük bisiklet yolları var.
Hı hı.
Yani açıkçası bayıldım. Bazı sokaklar var çok mükemmel, çok güzel. Her yeri çok güzel. Hatta şu an yürüdüğümüz bir yeri göstereyim. Dün arkadaşlar Van Gogh Müzesi'nden çıktık. Ee, çok bir şey çekmedik ondan sonra.
Evet.
Oturduk yemek falan yedik.
Aynen. Müzede de çekemedik çünkü izin vermediler kamera sokmamıza.
Evet.
Şey çok güzeldi hani şimdiye kadar gördüğünüz bütün resimlerin, eserlerin gerçeğini görmek farklı bir his.
Evet.
Van Gogh'un e, doğduğundan öldüğü yıla kadar bütün her şeyi görebiliyorsunuz.
Evet.
Hani kronolojik sırayla paylaşmışlar, oluşturmuşlar bütün odaları.
Evet. Sıralama güzeldi.
Gezinti.
Tarihi falan güzel sıralamışlar. Onlara uygun fotoğrafları koymuşlar.
Evet, evet.
Eserlerini koymuşlar. Bir odayı full şey yapmışlar. Ee, Van Gogh'un fotoğraflarını, yani kendini çizdiği portre, portrelerini koymuşlar.
Portresi. Zaten çok meşhur self portreleri.
Aynen, adam kendisini bayağı çok çizmiş ve o bir oda tamamen buna ayrılmış. Yani kendi fotoğraflarıydı ve içlerinde en meşhur kendi fotoğrafı olan da başka bir odaya koymuşlar.
Aynen. Evet.
Orada sergiliyorlardı.
Aynen. O da şey zaten e, Fransa'da yaşadığı dönemde çizdiği bir Self portrait olduğu için o döneme ait olan eserlerle bir arada koymuşlar.
Ha, evet.
Ama şey çok güzel mesela, zaten kendisi e, çok karanlık bir e, resim çizmeye başlayarak e, gittikçe renkleri kullanmaya başlamasını böyle düzenli bir şekilde görmek çok güzeldi.
Evet. Evet. Evet, evet.
Yani simsiyah bir tablodan rengarenk bir tabloya geçişin sürecini görüyorsun.
Ve orada renklerin değişimi falan çok güzeldi. Yani şey, sert değişimler orada dün baktık ya.
Evet.
Re- renk şeylerini de koymuşlar bu arada.
Renk paletindeki zıt renkleri kullanmaya çok özen göster- gösteriyormuş yani.
Paletin koymuşlar aynen. Evet.
Mesela e, yeşil ve kırmızı birbirine zıt renkler aslında ve mesela bunları, yani bu tarz şeyleri kullanmayı çok seviyordu resminde.
Evet.
Bu da kontrast oluşturarak bir güzellik oluşturuyor aslında.
Evet ve onların da hepsini yan yana koymuşlar. İnsan hissediyor. Çünkü biz bir ressam değiliz veya analiz değiliz ki bunları aynen bunları analiz edelim, bunları bakalım, görelim bunları ama yan yana koyduklarında ve renk paletlerini koyduk, koyduğunda insan bir bakıp oradaki yazıları da tabii okuduktan sonra insan bir gör, görüyor ve oradan anlıyor renk geçişlerini falan.
Evet. Ya da bilmiyorum ben renk paletini doğru düzgün hani. Aynen. Evet. Evet.
İnsanın çok hoşuna gidiyor bunu böyle görmek.
Böyle tam zıt renkleri kullandığını çok net göstermişler böyle.
Evet evet.
Güzel yani. Şimdi de Rijks, Rijks Müzesi'ndeyiz. Nasıl okunduğu hakkında bir bilgim yok aslında.
Binanın kendisi bin sekiz yüzlerde yapılmış bir bina. Kendisi de bir e, sanat eseri kıvamında bir bina yani diyor. bin sekiz Hollanda'nın Ulusal Müzesi olarak biliniyor.
İçi de sanat eseri dolu.
Buraya gelirseniz buraya girmeden geçmeyin diye her yerde gördüm. Neredeyse tabela asıyorlar internette <laughs> bütün sitelerdeki buraya girmeden geçmeyin.
Aynen. <laughs>
Hadi girelim içeri.
Devam edelim hadi.
Görüntülerden gördüğünüz üzere e,
Yürümesi çok zor bir yol.
Az önce gördüğünüz üzere e, müze çok güzeldi. Müzede bayağı bir zaman geçirdik. Bu kadar tahmin etmemiştik. Biz açıkçası bir saat, bir buçuk saat, maksimum iki saat zaman harcarız dedik.
Evet.
Ama müzeden dört saat sonra çıktık.
Ama dört saatimizi aldı.
<laughs> Evet, içerinin güzel bir kafesi vardı ve sabah olduğu için dedik bir oturalım, güzel bir kafe içelim.
Evet, bir kahve içelim.
Aynen, kahve içtik, oturduk bir, bir saat, sohbet, muhabbet. <laughs> Sonra müzeyi gezdik. Ee, başladık müzeyi gezmeye. İçeride iki farklı müze varmış ve dört katlıydı müze.
Aynen.
Biz üç katını gezdik. En sonunda çok küçük bir yer vardı. Oraya çıkmadık. Buna rağmen yine de çok hızlı gezmeye çalıştık. İlk iki katı çok yavaş yavaş gezdik. Çünkü her şeyi okuyup her şeye bakmaya çalıştık. Bunlardan dolayı bayağı bir zaman harcadık müzede. dört saat. Şimdi de evet birazcık yol geçmek. <laughs> Çok ana böyle merkez bir yol, yola çıkmadığın sürece çok fazla trafik ışıkları yok. Ama arkadaşlar burada çok büyük, çok uzun bisiklet yollar var. Araba yollarından uzun yollar var.
Bisiklet kullanımı çok yüksek olduğu için çok hoşuma gidiyor.
Aşırı, aşırı yüksek. Ben bu kadar e, tahmin etmemiştim. Şeyden bahsediyordum az önce, konudan kaydım. Müzeden, yani çok uzun bir süre kaldık müzede ve <laughs> neredeyse öğlen oldu.
Aynen.
Şimdi de gidiyoruz Amsterdam yazısının önüne. Hangi istikamet? Geldik ama yazıyı kaldırmışlar galiba. <laughs>
Galiba.
Evet, geldiğimiz yer kapalıymış. İnternette baktık. Aslında bakmamıştık. Direkt location'ı tıklayıp gelmiştik ama şu an böyle bir manzara var.
Evet, direkt geldik.
<laughs> Aslında burada aşağı küçük koyarız. I am Amsterdam yazısı <laughs> olması gerekiyor ama yok.
Evet. Bildiğimiz, hepimizin meşhur, herkesin görmek istediği, burada fotoğrafı olmayanın Amsterdam'a gelmiş sayılmadığı ikonik şey şu an yok.
Aynen. <laughs> Evet. <laughs> Biz sayılmıyoruz. Biz Amsterdam'a gelmedik.
Biz sayılmıyoruz. Bir kere daha, bir kere daha.
Aynen. Bu arada biz burada yerli yemeğini yedik. Yerli içkisini içtik.
Evet.
Birasını içtik. Açıkçası çok fazla bira çeşidi yokmuş burada. Belçika ve Fransa biralarını falan tavsiye ettiler.
Belçika. Özellikle Belçika'nın birası meşhur.
Evet. Ha, bu arada yemeği de arkadaşlar burada küçük böyle bir e, top gibi bir şeyler var.
Aa evet, neydi adı, bir şey bölçün.
İsmini yazarız alta.
Küçük topçuklar anlamına geliyor aslında adı.
Aynen. İçinde de dana eti vardı ve dan içinde bir de sos gibi bir şey vardı.
Dana etinden. Dana eti böyle,
Patatesin püresi miydi neydi, böyle bir şey vardı.
evet, patates püresi gibi, mozzarella gibi bir şey var böyle içinde.
Aynen. O...
Büyük porsiyonlarda gelmiyor, böyle ufak ufak altı ile sekiz arasında değişiyor restorana göre.
Evet. Aynen.
Ama ya doyuracak bir şey değil ama atıştırmalık bir şey böyle. Biranın yanında falan söyleyebilirsiniz. Aşırı derecede lezzetli bir şey.
Bunlar elektrikli galiba.
Biz bayağı bu arada pahalı bir yere geldik.
Gidelim o zaman, güzel bir kahve.
Karşıda Fendi var, Chanel var, Alexander McQueen var, Bottega Veneta var, e, Prada var. Daha saymaya devam etmeyin bence. Yanında da Louis Vuitton varmış.
Ne varmış?
Louis Vuitton. Ne haber?
İyi de senden ne haber?
İyi benden de.
Biz nereye gidiyoruz şu anda?
Biz yemek yemeye gidiyoruz.
Kahvaltı mı?
Brunch demek daha doğru olur. Saat on bir buçuk şu anda. <laughs> Evet, güzel bir tostçu bulduk. Oraya gideceğiz.
Şimdi nereye geldik?
Ee, biz tostçuya gidiyorduk. Kendimizi hamburgercide bulduk. Çünkü tostçunun sırası çok uzun.
Evet. Çok uzundu.
Bir köprüye sıra dizmişler. Aslında köprüde bulunmuyor dükkan.
Evet.
Fakat tam ilerideki köprüyü kendilerine sıra bellemişler ve e, köprünün hepsi baştan sona dolu insan bekliyordu.
Evet ve restoran çok küçük bir yerdi. İçeride çok az masa vardı ve oturan da bir iki saatten erken kalkmıyordur.
Büyük ihtimalle büyük ihtimalle beş tane falan masa var içeride. Maksimum o da yani yoktur bile. Ee, beklesek büyük ihtimalle iki saat falan beklerdik.
Evet.
Ve biz de kahvaltı yapmadık daha. Çok açız. Saat e, bire geliyor.
Evet.
Onun için yürüdük. Güzel bir hamburgerci bulduk. Fiyatlarının uygun olmasına biraz dikkat ederek.
Evet.
Siparişimizi verdik.
Şimdi bekliyoruz bakalım nasıl bir yemek gelecek.
Bekliyoruz.
Oh. New Kerk'teyiz. Yani Hollandaca'dan çevrildiğinde yeni kilise yazıyormuş.
Aslında adı Yeni Kilise olmasına rağmen şehrin en eski kiliselerinden birisi.
Aynen. Bu şehrin ünlü alışveriş merkezlerinden biriymiş.
Hmm.
Evet, bu arkamızda gördüğünüz yer. İstersen girip içeriği de bir gösterebiliriz. Bir tur atalım bakalım içinde neler varmış, hangi mağaza.
Olabilir. Biraz da zaten çok sıcak, belki biraz serinleriz.
Evet.
Güzel bir yer.
Bu kadar e, dört katlı bir alışveriş merkezi ve sadece birinci katı kullanılıyor. E, ikinci katta hiçbir mağaza yok. Yani bir tane mağaza var, bir de tuvalet var.
Aynen. Diğer
Diğer katlara çıkış kapalı. İnşaat gidiyor bütün katlarında.
yeni yapılıyor ya da kapanıyor. Bilmiyorum hangisi artık.
Bence e, bir şeyden dolayı inşaata girmişler ve mağazaları durdurmuşlar. Yani kapatmışlar. Ney burası?
Stroopwafel'cı.
Niye buradayız?
Stroopwafel yemek için. Amsterdam'ın en meşhur e, yiyeceklerinden birisi olan waffle.
Waffle.
Biraz daha bizim bildiğimiz waffle'dan daha farklı olarak servis ediliyor. Burada görebilirsiniz. I would like to have one and one Oreo. Oreo, please. That's it. Thank you. Enjoy. Thank you. Have a nice day.
Thank you. Bye.
Aldık.
Aldık mı?
Biz bir Biscoff'lu, bir Biscoff
Evet.
ve bir tane de Oreo aldık.
Oreo aldık. Evet, iki tane farklı böyle şey aldık. Biri böyle gözüküyor. Ve bunlar yarım yarım yiyip iki farklı çeşidini deneyeceğiz.
O zaman
O zaman hoş olsun. <laughs>
afiyet olsun. Hmm.
Hmm.
Çok güzel.
Güzelmiş. Ama tadı bayağı güzel.
Bayağı güzel.
Tarif edemiyorum içindeki.
Ben de. <laughs>
Sanki balın üstüne bisküvit. Bisküvit değil mi? Bisküviti şey yapıp böyle küçük küçük şey yapıp üstüne dökmüşler.
Aynen bir gibi.
Parça parça yapıp küçük böyle.
Yani bildiğimiz Biscoff bisküvisi üstündeki.
Hı hı.
İçi, onun altına Nutella sürmüşler yapışsın diye.
Hı, Nutella mı bal mı? Ha, arasında bal var.
Arada bal var ama Biscoff'un altında da Nutella. Yani Nutella değil de işte çikolata var.
Ha, ben çok beğendim. Aşırı güzel bence.
Oraya da böyle görünüyor.
Bu arada bunlar sıcak, şu anki de biraz eridiği için.
Evet. Hmm.
Bunun Oreo'nun altına krema şey, hmm, ne denir?
Karamel.
Karamel sürmüş o. Yani. Sıcak eriyor. Aa, ne güzel görünüyor.
Jordan'dayız.
Jordaan bölgesindeyiz, semtindeyiz böyle diyelim, değil mi?
Evet. Jordaan bölgesi burası çok eski bir bölge. İşçi sınıfı için, kalenin dışında işçi sınıfı için e, yaratılmış bir bölge.
Evet.
Fakat daha sonra buraya e, dönemin sanatçıları, düşünürleri buraya yerleşmişler ve bundan dolayı burası daha da ünlü bir hal almış.
Aynen. Ve insanlara daha çok cazip gelen bir yer olmaya başlamış. O yüzden de diğer insanlar da, yazarlar da falan da buraya gelmeye gelmeye çalışmış.
Evet. Hepsi buraya yerleşmişler daha sonrasında. Bölgeyi kalkındırmışlar.
Aynen. Ama şu anda diğer şehrin merkezi bölgesi gibi çok güzel bir yer. Zaten şehrin merkezi sokaklarına üç beş dakikalık mesafede.
Aslında merkeze göre çok daha sakin bir yer bence burası.
Evet ve tamamen de neredeyse aynı yer.
Mimari olarak da çok güzel görünüyor. Tam olarak Amsterdam mimarisini, eski mimariyi yansıtıyor. Çok bozulmamış burası aynı zamanda.
Evet. Aşırı çok az insan var.
Şehrin merkezinde adım atacak yer yok. Burada çok böyle sessiz, sakin bir şekilde oturup kahvenizi yudumlayabilirsiniz hani.
Evet.
Neden sadece beni çekiyorsun?
Ne bileyim. Sen seçesim geldi.
Dört günlük Amsterdam tatilimizin aslında sonuna geldik sayılır bugün itibariyle.
Evet.
Yani sabah Rotterdam'a doğru yola çıkacağız ve bugün büyük ihtimalle çok başka bir şey yapmayız.
Aynen, bugün sadece gezeceğiz. Şehrin merkezi sokaklarında, güzel sokaklarında.
Evet.
Biraz daha ara sokakların mimarisini keşfetmece.
Ara sokakların Amsterdam gezimizden bizden bu kadar.
Bu kadar.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki şehirde görüşmek üzere.
Sonraki şehirde buluşmak üzere. Hollanda'nın e, e, Holland yazar, e, Hol, Holland ressamlarının, Holland e, Hollanda'nın tarihi.